6 Mart Salı Adana yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da bir yarış gününde daha sizlere elimden geldiğince bana göre doğru gidişatlardaki şanslı isimleri detaylandıracağım. İnşallah koşturduğumuz yarışlar yarın da gerçekleşir. Kazananlar bizim atlar olur. Hep istediğimiz olsun, kazansın diye düşünürüz. Görmek istediğimizi görür, bazılarını görmezden geliriz. Ama işin özünde şunu asla unutmayın sevgili dostlar. Oynadığınız oyun at yarışı. Özünde şans oyunu. Bu işin temelinde oyunu bilen yok. 6'da 6 kurgudur, şanstır, birçok sebeptir. Evet, benim için belki bir doğrusu vardır. Benim önceliğim gidişattır. Sizin doğrunuz, sizin önceliğiniz belki bir galop, belki bir son yarış, belki bir jokeydir. Ama yeter ki siz siz olun, inandığınızı yapın sevgili dostlar. Onun dışında nasibiniz varsa zaten sizi bulur. Son ayağa gelirsiniz. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9 yazarsınız. 5 numarayı yazmazsınız. 5 numara gelir kazanır, üzülürsünüz sevgili dostlar. O yüzden sizlerden ricam mümkün oldukça oyunun keyif tarafında kalarak iştirak etmeniz olacaktır. 8 koşulu bir program var Adana yarışlarında. Ben her zaman olduğu gibi 7'li plaseden başlayarak detaylandıracağım. Yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun. Günün ikinci koşusuyla birlikte Arap atlarına ait mücadeleyle 7'li plase heyecanı başlayacak. Son iki yarışında formunu yükselten, kendini bulan, benzer gidişatta start alacak olan, yarın da doğru yere kalması halinde bir kez daha düzlükte vitesi arttırmasını beklediğim isimlerden biri olan 2 numaralı Öz Akın bir kez daha özünü inkar etmeyip yarın da formda olursa mutlaka sonları etkili koşacaktır. Tabii ki sizlerin inandığı, takip ettiği atlar varsa her zaman söylerim, küçük dokunuşlar kıymetlidir. Yer vermeyi unutmayın sevgili dostlar. Hemen geldik günün 3. koşusu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde orta tempodan yukarıyı görecek bir yarış izleyeceğiz sevgili dostlar. Start aldığı son yarışın ardından bu kez biraz daha uzun mesafeye çıkan, ön tarafta istediği tempoyu bulması halinde sonlarda yerini iyi alıp belki de değişen jokey ile sallana sallana gelecek olan 5 numaralı Jonah Hex sevgili dostlar, istediğini bugün elde etmeye yakındır. Tabii ki takip atlar önemlidir. İnandığınız isimler sizleri sonuca götürebilir, kıymetlidir sevgili dostlar.
Hep söylerim, benimle aynı yerde buluşuyorsanız da cesaretli davranırsanız bugün olmazsa yarın en iyisini kazanırsınız. Hoş, benim de söylediğim her at her gün kazanmıyor sevgili dostlar. Ben sadece yarışları kendi dünyamda atların doğrularıyla koşturup siz değerli dostlara, anlayabilenlere anlatıyorum. O yarışlar benim düşündüğüm gibi gerçekleşirse, at da gününde olup jokey ile buluşursa sonuç bizim için artı oluyor. Ama zaman zaman bazı sonuçlarla ekside de kalabiliyoruz sevgili dostlar. Sinan adı güzel, selam abi, bol şanslar. Tahminlerinden dolayı teşekkürler demiş. Sağ olsun, var olsun dostumuz. Ve geldik günün dördüncü koşusuna. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı, beşli Ganyan'ın da başlangıç ayağı olacak. Arap atlarına ait mücadelede start aldığı son yarışında 62 kiloyla koşan ama güzel bir yarış ortaya koyan, bugün de bazı rakiplerini aralı yakalayan, bugün doğru yere kalıp hücumunu altılı Ganyan'ın ilk ayağındaki Jonah Hex gibi sonlarda bir sağa bir sola gelerek yapacak olan 8 numaralı Kurtoba birinciliğin güçlü adayıdır. Tabii ki inandığımız isimler varsa, takip atlarımız varsa yer vermeyi unutmayacağız. Önce gidişat, sonra iyi atı bekleyeceğiz sevgili dostlar. Ve geldik günün 5. koşusu, Altılı Ganyan'ın 3. ayağı, Arap atlarına ait, İngiliz atlarına ait bölünen meydanın dişilere ait yarışında start aldığı son yarışını 3 ay sonra koşan, tam fotoya yakın aksiyonla kaybeden ama kendini bulduğunu gösteren, aradan gelip gayet iyi bir yarış koşan, yarın da bazı rakiplerini önüne, bazı rakiplerini de arkasına alacak olan, yarışın iyi yerinde gidecek olan 3 numaralı Euro Power Müslüm Çelik'le birinciliğin güçlü adayı olup Maiden'a veda etmeye yakındır sevgili dostlar. Ziya Çelik bol şanslar kral demiş. Teşekkür ediyorum sevgili dostumuza. Ve geçiyoruz son 3 koşuya. Son 3 koşuyu da yorumladıktan sonra güne noktayı koyacağız. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, idman pistinde beğenilen isimleri, yarışların tempolarını, önde giden safkanları, arkadan hücum edecek diğer isimlerin hepsinin detayını öğrenip 10 lira ve aşağısındaki şablon önüyle at yarışı heyecanını küçük kuponlarla büyük heyecanın peşinde yaşamak isterseniz yarış günleri ailesinin içinde yer alabilirsiniz. 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz sevgili dostlar. Ve geldik günün 6. koşusu, günün önemli yarışlarından biri 4 yaşlı 4 büyük Arapların mücadelesinde kaliteli isimler var ama benim gidişatımda doğru yere kalacak, beyaz bir sayfayı yeniden açacak olan 5 numaralı Beyaz Işık var. Son yarışında kısa mesafede etkisiz kalan, bir yarış önce buradaki rakibi hatta Ekürüsüyle koşan, bugün bana göre şartlar lehine görünen, gençliğinin ateşini de kullanmasını beklediğim isimlerden biri olan 5 numaralı Beyaz Işık birinciliğin güçlü adayıdır sevgili dostlar. Tabii ki inandığınız isimler kıymetlidir. Zaten ekürüsü de formda, farklı bir kaliteli bir rakip var. İlk kez uzuna çıkacak. Neler yapacak hepsini izleyip göreceğiz. Ve geldik günün 7. koşusu sevgili dostlar. 4 yaşlı Arapların 4 şart mücadelesini izleyeceğiz. Start aldığı son yarışında uzunda bile bana göre çok başarılı koşan, yanlış yere hamle yapan, bugün istediği mesafeye değişen jokey ile gelen, rakiplerinin harekete geçireceği yarışta sonlarda bereketli gelecek olan 1 numaralı Küçüktepe Ayhan Kurşun'la birinciliğin güçlü adayıdır. Bakalım bu koşuda neler izleyeceğiz. Umarım hep söylerim. Önce gidişat sonra iyi at bizi bulur. Kazanan da her daim yüreğiyle takip eden dostlar olur sevgili dostlar. Erol Çalık selam, hayırlı akşamlar diliyorum. Bol şanslar demiş. Teşekkürler sevgili dostumuza. Hasan Tamburacı iyi akşamlar demiş. Ona da selamlar. Hacı Yaşar yüreğine sağlık güzel insan demiş. Teşekkürler. Her zaman söylerim, anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalıdır. Hasan Dolmaz'da yarış günleri. Beni izleyen insanın önce kalbi olacak. Kalbiyle anlayacak, beyniyle de hareket edecek. İradesine sahip olursa o zaman bugün olmazsa yarın en iyisini kazanabilir sevgili dostlar. Ben hep söylerim, WhatsApp grubundaki ses kaydında da dostlarıma paylaşırım zaman zaman. Benimle herhangi bir at yarışında bir oyunu bir ay içinde oynayıp o oyunda heyecana varamıyorsanız benden size bir kardeş nasihatı, at yarışlarını bırakın sevgili dostlar. Çünkü günü geldiğinde en iyisini kazanabilirsiniz. İşte cumartesi günü şanslı gününüz olur. Pazar bir bakarsınız kötüye gider. Pazartesi umduğunuzu bulamazsınız. Bir anda yağış yağar. Salı günü içinden geçersiniz. Tamamıyla at yarışının aslında garantisi yoktur. Evet, bir istatistiği vardır. Bizim istatistiğimiz nedir? Önce gidişat, sonra iyi at. Anlayana hizmet, anlamayana külfet. Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Ses kaydı candır, gerisi heyecandır. Benimle aynı yerde buluştuğunuzda da cesaretli davranırsanız elbet sizi de en iyisi bulur sevgili dostlar. Ve geldik kapanış günü noktayı koyacağımız yarış. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldığı son yarışlarında dil bağı takıp Urfa'da 3 tane yarış koşan, bugünkü jokey ile start alan, bugün de yarış hazırlıkları olumlu olup doğudan belki de biraz batıya doğru Akdeniz'e kayan 12 numaralı Nisanur hatırası sevgili dostlar. Yarın kendisi gibi stiline yakın bir rakip var ama İsa gaddar davranırsa, ilk metrelerde liderliği alırsa sonlarda da direne direne bana göre belki bir hatıra birçok yarışsevere bırakabilir sevgili dostlar. Tabii ki inandığımız isimler her zaman söylerim bizler için kıymetlidir. Takip atlarınız varsa yer vermeyi unutmayın sevgili dostlar. Akşam Antalya, çarşamba 9 koşu İstanbul ve sonrasında sizler de yeni sezonda Nisan ayında başlayacağımız, bayramdan sonra başlayacak yeni sezonda kalabalık programda at yarışlarının doğru gidişatını takip etmek isterseniz Nisan'a kadar kalan zamanda yarış günleri ailesini tanıyıp belki de diğer tüm dostlar gibi bizlerle bu oyun heyecanını uzun seneler yaşamak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak Yarış Günleri ailesinin içinde yer alabilirsiniz. Değerli yorumlarıyla katkıları sunan dostlarıma teşekkür ediyorum. Sonrasında izleyecek dostlarıma da ve tüm dostlara da sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Cengiz Zeman'a selamlar. Hepinizin işi gücü rast gelsin. Bir kez daha hayırlı Ramazanlar olsun. Hoşçakalın.